Play to Earn Ribella kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemizin adı CryptoShots. CryptoShots, WAX ağında bulunan First Person Shooter bir oyun. Oyunumuzda belirli silah NFT'leri ve karakter NFT'leri alıp bunlarla oyunun içine girip, oyunumuz 3D bu arada, diğer oyunlar gibi tıklayıp kazandığımız bir oyun değil. Gerçekten oynadığımız Call of gibi, PUBG gibi bir FPS oyunu. Bu oyuna girip belirli NFT'ler satın alıyoruz, belirli silah NFT'leri satın alıyoruz. Bunlarla birlikte uzaylıları öldürüp oyunumuzun coin'i olan Boom Coin kazanıyoruz. Bu Boom Coin'i de satıp paraya çevirebiliyoruz arkadaşlar. Ya da bu Boom Coin'le belirli NFT'ler alıp onu markette satabiliyoruz. Şimdi oyunumuza gelecek olan güncellemelerden bahsedelim. Onun haricinde oyuna giriş ücretimizi ve günde kazanacağımız para hesaplamasını yapalım. Ben bir hesaplama yaptım. Günde 10 dolar kazanabileceğimiz bir hesaplama. Oyunu günlük 40 dakika oynayabiliyoruz şu an ve 60 boom coin çekebiliyoruz. Şimdi biraz güncellemelerden bahsedelim. Sonrasında ise oyun nasıl oynanıyor ve oyunumuzdan nasıl para kazanıyoruz ve almamız gereken NFT'ler ne, onlara geçelim. Oyunumuzu incelemeye geçmeden önce gelecek güncellemelerden bahsedelim. Her cumartesi günü turnuva olacak artık. Bu turnuvaya katılan oyuncular turnuvayı kazandıklarında 50 dolar üstü ödüller kazanacaklar. Ve şu an uzay gemisi açık arttırması başladı. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu tip nadir NFT'ler eğer proje çok iyi giderse ileride daha yüksek paralar elde edeceksiniz. Açık arttırma sistemiyle satışa sunulacak. Bu bir ön satış. Bunu da hatırlatayım. Nasıl katılıyoruz, nasıl satın alıyoruz derseniz onu da şuradan mesela Common Spaceship bölümüne geldiniz. Minimum teklif 400 dolar. Burada mesela 400 dolar aşağısı teklif yapan arkadaşlar çarpı verilmiş. Burada daha iyi bir teklif verirseniz bunu 410 dolara da alabilirsiniz. 450 dolara da alabilirsiniz. Ama minimum şekilde 400 dolar olarak teklif veriyorsunuz. Burada diğer teklif verebileceğiniz de parçalar da var oyunumuzda. Bunlar için de buraya gelip teklif veriyorsunuz. Mesela burada da Sniper'ın dediğine bakarsak benim söylediğimi söylüyor. Minimum teklif 500 dolar diyor. 500 dolar aşağısı teklif yapan arkadaşlar direkt çarpı almış. Bunu da daha yüksek yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için bulunsun. Tabii kendi araştırmanızı da buna göre yapın. Oyunumuza Scholar sistemi gelecek. Çoğu büyük oyunun yapmak istediği bu Scholar sistemi Axie Infinity'de de vardı. Oyuna giriş için yeterli bütçesi olmayan arkadaşlara siz NFT'lerinizi veriyorsunuz. Onlar sizin adınıza oynayıp size para kazandırıyor. Atıyorum siz 1000 dolarlık bir yatırım yapacaksınız ama günde bu oyunu oynayacak vaktiniz yok. O 1000 dolarlık NFT'lerinizi oyun aracılığıyla bulduğunuz Scholar'lara ya da başka topluluklar aracılığıyla bulduğunuz scholar'lara verip onlara oynatıp belirli komisyon verip para kazanacaksınız. Hem fazla paranız olur, vaktiniz olmaz ya da bu bir FPS oyunu olduğu için yeteneğiniz yoktur. Paranız olmasına rağmen, NFT'leri almanıza rağmen para kazanamıyorsunuzdur. Buna rağmen para kazanmak istiyorsanız daha iyi olan oyunculara NFT'lerinizi verip yine para kazanabiliyorsunuz. Oyunumuzda yakım sistemleri gelecek. Ama şu an oyunumuza çok güzel bir yatırım gelmiş. Bu yatırımı da size şöyle Alcor Exchange'den göstereyim. 363.000 tane alım emri var 0.40'tan. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Siz oyundan kazandığınız tokenleri direkt olarak 0.40'tan bu alım emrine satabiliyorsunuz. Bu da oyunun belirli bir zaman gideceğini size garanti ediyor gibi düşünebilirsiniz. Oyunun yapımcısı bir yatırımcı almış. Bu yatırımcı da oyunun uzun vade gitmesi için çaba gösteriyor. Ve oyunumuz burada kalmayacak. Daha güzel yakım sistemleri ve yakım mekanizmaları gelecek. Şimdi size oyunu oynamanız için gerekli olan NFT'leri ve silahları göstereyim. Totalde bunların değeri 250 dolar ve günlük 10 dolarlık bir kazanç elde edeceksiniz. Tabii ki bu Boomcoin'in değerine göre değişir ama benim hesapladığım tutar buradan direkt siz satış emri verilmiş 0.40'tan kazandığınız tokenleri hep satarsanız 25 gün sonra ana paranızı elinize alıyorsunuz. BNB tabanlı oyunlardan farkı, genel olarak BNB ağında bulunan oyunları oynadığımızda oyunun marketi açılmıyordu. Oyun kötü bir zaman geçirdiğinde ya da siz NFT'lerinizi satmak isteyip çıkmak istediğinizde çıkamıyordunuz. Bu oyunda öyle değil. Atomic Hub sayesinde arkadaşlar burada Atomic Hub'a girip elinizdeki NFT'leri, silahları, onları bunları belirli bir gün sonra, atıyorum siz 15 gün oynadınız, 15 gün sonra aldığınız bütün NFT'leri satıp kar elde edip yine çıkabilirsiniz. Ama benim hesapladığım olay 25 gün boyunca NFT'lerinizi satmadan oynarsanız tokenin durumuna göre de değişir, değerine göre de değişir. Ana paranızı almış oluyorsunuz. Elinizdeki NFT'leri de satarsanız, market piyasası aynı kalırsa tabii ki, 25 gün sonra yatırdığınız parayı çarpı 2 yaparak çıkabilirsiniz. NFT'leri göstermeden önce şu görmüş olduğunuz 3D Game Advanced Pack var. Bunun çekilişini yapacağım arkadaşlar. Videonun altına Twitter linkini bırakacağım. Oradaki gereklilikleri yerine getirerek bu çekilişe katılabilirsiniz. Şu anki değeri 24.70 dolar, yani yaklaşık 350 TL'ye denk geliyor. İsterseniz yani bu çekilişi kazanıp size çıkarsa bu paketi açıp içinden Base Gun, Base Ammo, Common karakter, Common karakter skin'i çıkıyor. Bunları kendinize kalmış. Ya çıkarır oynarsınız, ya çıkarır tek tek satarsınız ya da bu paketi olduğu gibi Atomic Hub'dan satabilirsiniz. Şimdi geçelim hangi NFT'leri almamız gerekiyor. Oyunun oynanış mekanikleri nasıl, onlara bakmaya. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içi nasıl görünüyor ve nasıl para kazanıyoruz onu gösterelim. Şu an ekranda gördüğünüz gibi aldığı silah NFT'leri ve mermi NFT'leri ile gördüğünüz uzaylıları patlatıp bölümü yenmeye çalışıyor. Bölümün içindeki bütün uzaylıları yendiğimizde oyun tamamlanıyor ve direkt olarak kazandığımız Boom Coin'i claim ediyor. Günlük elde edebileceğimiz toplam coin 60 Bomb Coin. Bu 60 Bomb Coin'i de elde edebileceğimiz NFT hesaplamasını size birazdan göstereceğim. Oyunumuz basit ama gerekli NFT'lere sahip olmamız gerekiyor. Çünkü bölümü bitirmeden mermimiz tükenirse o bölümden çok az bir ödül kazanıyoruz. O yüzden mermi ve silahlarımızı güzel ayarlamamız gerekiyor. Şimdi size o ayarı göstereyim arkadaşlar. Neler almamız gerek onlara bakalım. Evet arkadaşlar, 3 farklı karakter tipimiz var. Common, Rare ve Epic olarak. Epic karakter satışı şu an daha başlamadı, ileride gelecek. Şu an Common ve Rare karakterlerimizi satın alabiliyoruz. Bunu ister Boom Coin verip oyunun içinden satın alabiliriz ya da Atomic Hub'dan gidip kendimiz parayla satın alabiliriz. Bunun hangisi daha karlı siz ona bakın çünkü sürekli değişkenlik gösteriyor. Ona göre hesaplayın. Bu karakterlerimizin hepsinin bir oynama dakikası var. Şu an 40 dakika maksimum oynayabiliyoruz. Yani 60 bomb coin çekebilmemiz için 40 dakika oynamamız yetiyor. Ona göre bir hesap yapacağım size. 2 tane rare karakter alıyoruz. 15-15 buradan 30 geliyor. 2 tane de common karakter aldığımızda 40 dakikayı buradan çıkarmış oluyoruz. Şimdi şöyle, eğer 40 dakika oynama süreli karakterimiz varsa ama elimizde 30 dakika oynama süreli silahlarımız varsa oyunu maalesef ki 30 dakika oynayabiliyoruz. Daha düşük bütçe yatırımla girecek arkadaşlar da bunun hesaplamasını öyle yapsın. Dakika hesabına göre hem elinizde karakter hem elinizde silah ve onlara yetecek mermi olması gerekiyor. Kendi hesaplamanızda buna göre yapın. Oyunumuzda karakterlerin skinleri var ve bu skinlerin de ekstra özellikleri var. Common skin'in bir özelliği yok. Ama Rare skin alırsak %50 ekstra can alıyoruz. Bu skinlerin fiyatı da 1 dolar 50 cent falan, yani alabilirsiniz arkadaşlar. Size daha karlı olacaktır. Burada da bu hesaplamayı vermiş arkadaşlar. Günde maksimum 115 dakika oynayabiliyoruz. Fakat 60 bomb coin çekiş olduğu için, onunla sınırlı olduğu için bize 40 dakika oynama süresi yetiyor. Ben en karlı olacak şekilde size hesaplamaya çalıştım.
Silahlara gelirsek arkadaşlar, bütün silahlardan öncelikle birer tane alıyoruz. Burada topladığımızda 25 dakika oynama süresi ediyor. Üstüne de bir tane base silah ve bir tane common silah da aldığımızda 25, 10 daha ekleyin, 35, 5 daha ekleyin, 40 dakikaya ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bu Boom Multiplier yazdığı kısımda çarpanlar var. Yani daha fazla Boom Coin çarpanı kazanmak, o daha şu an aktif değil. Üstüne bir de mermi almamız gerekiyor arkadaşlar. Bu mermilerde bir tane Epic Energy Cell alıyoruz. 40 tane mermi veriyor. Yetmeme ihtimaline karşı bir de bir base ammo alıyoruz. O da bize ekstra mermi sağlayacak. Bu mermilerin de nasıl dağıldığına bakarsanız en fazla base gun'a gelecek oran olarak, yani %35'i base gun'a, %11 shotgun'a, yani bu da oyun dengeli olsun diye en güçlü silahınıza bütün mermiler giderse dengesiz olacaktır. Burada bir kazanç hesaplama bölümü verilmiş arkadaşlar. Bütün bölümü tamamlarsanız ödülün %100'ünü alıyorsunuz. Zamanda geri kalırsanız ya da başka karakteriniz, silahınız eksikse %40'ını alıyorsunuz. Eğer ölürseniz %10'unu alabiliyorsunuz ödülün. Bunu da arkadaşlar unutmayın. Burada da öldürdüğümüz düşmanlar başına kazandığımız bomb coin miktarı verilmiş. Sentinel drone kesersek en küçüğü şu kenarda gördüğünüz 0.05, normal orta derece drone kesersek 0.1, en büyük drone'u kesersek 0.2 bomb coin kazanacağız. Bir de oyunumuzda zorluk seçenekleri var. Kolay modda oynarsak, yani easy modda oynarsak %17 daha az kazanacağız. Medium modda oynarsak standart olarak kazanacağız. Hard modda oynarsak burada yazan ödüllerden %17 daha fazla kazanacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu NFT'leri nasıl satın alacağım diye düşünen arkadaşlara hemen gösterelim. Atomic Hub'a giriyoruz. Burada mesela bir de Technopoly diye bir seçeneğimiz var. Technopoly aldığımızda ölümsüzlük kazanıyoruz ilk 10 saniye. Bu Technopoly'de 300 adet ile sınırlı. Oyunun daha ileriki aşamalara gideceğini düşünen arkadaşlar Technopoly alabilir. Çünkü nadirliği var. Sadece 300 adet var bundan. Bunu da Price Lowest dediğimizde en düşük fiyatlı olarak görebiliyoruz. Buradan da bunu satın alabilir isteyen arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar, nasıl satın alacağız? Mesela burada Base Ammo almamız gerekiyor demiştik. Bir tane gördüğünüz gibi 1 dolarlık bir ücreti var. Buradan gelip buy dediğinizde direkt satın alıyorsunuz. Mesela Base Gun alalım diyoruz bir de. Bütün silahlardan birer tane alacaktık. Buradan gelip silahları alabiliyoruz ve aynı şekilde arkadaşlar dediğim gibi geri satabiliyorsunuz. Tabii ki siz bu silahı 2 dolara aldınız. Şu an yani 10 gün sonra 20 gün sonra 2 dolara satacaksınız diye bir şey yok. Bu 2 dolardan 1 dolara da düşebilir. Oyun iyi giderse 10 dolara da düşebilir. Bu da bir nevi bir ticaret. Bu da alırken de bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Sadece oynayarak kazanmıyorsunuz. Alırken de kazanma ihtimaliniz var arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamada oyunda gerekli linkleri bulacaksınız. Her cumartesi turnuva olacak. Onu da unutmayın arkadaşlar. Discord'larına girip duyurular bölümünden oyuna gelen güncellemeleri takip edin. Oyunda günlük kazanç 10 dolar olacak bu dediklerimi satın alırsanız. Ortalama bir fiyat veriyorum size. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Günlük ortalama 10 dolar olacak ve satın aldığımız NFT'lerin toplam fiyatı da 250 dolar, yani 25 gün sonra ana paranızı geri alacaksınız ve NFT'leri de istediğiniz zaman satabildiğinizi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamadaki çekilişe de katılmayı unutmayın.